Sahihi Buhari İman Kitabı Bab yirmi altı Hadis otuz altı. Cihat imandandır. Ebu Züra bin Amr Cerir şöyle demiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın şöyle dediğini duydum. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu kendi yolunda cihada çıkan kişi için kefil olarak şöyle buyurmuştur. Bu kişiyi yalnızca bana olan imanı ve elçilerimi tasdik etmesi cihada çıkarmıştır. Ben onu kazanacağı ecir veya ganimetle geri döndürme yahut cennete koymaya kefilim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetime zorluk çıkartmayacak olsaydım savaşa çıkan hiçbir seriyenin arkasında kalmazdım. Allah yolunda öldürülmeyi, sonra diriltilmeyi, sonra tekrar öldürülmeyi, sonra tekrar diriltilmeyi, sonra yine öldürülmeyi isterdim.